Değerli dostlar, hepinize tekrar sevgiler, selamlar olsun. Bu hafta kendi karavanımızın dönüşüm hikayesinin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde elektrik tesisatı ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmış olacağız. Çok fazla lafı uzatmadan diğer karavana doğru geçiyorum ve sözü bu işle ilgilenecek olan Muhammed arkadaşımıza bırakıyorum. Muhammed, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Ne yapıyoruz abi bugün?
Şimdi hat çekeceğiz, elektrik hattı çekeceğiz.
Evet.
Ee, akü, aküyle torpidoya hat çekeceğim.
Aküden torpidoya.
Aha, e, yok, aküyle torpidoya hat çekeceğim.
Aküyle torpidoya hat çekeceğiz.
Ee, akü için yirmi beş milimetrelik milimetre kareli kırmızı kabloyla e, iki buçukluk e, kırmızı kablo kullanacağım.
Evet. Tamam.
E, torpido için ise iki siyah iki buçukluk, iki siyah da kırmızı kablo kullanacağım.
Evet. Evet.
Borulardan geçirip e, aküye vereceğim. Aküyle torpidoya vereceğim.
Bu kabloların bir özelliği var mı abim?
E, bunlar şey, ısıya dayanıklıdırlar.
Aha.
Isıyla suya dayanıklıdırlar.
Yanmaya da herhalde dayanıklı.
Yanmaya da dayanıklıdırlar. Herhangi bir yan etkisi yok. Yani herhangi bir zararları yoktur.
Bu önce herhalde şey yalıtımın altında kalacak değil mi?
Yalıtımın altında kalacak.
Daha sonra üstüne yalıtım gelecek.
Boru, içine boru da geçireceğimiz için herhangi bir sıkıntısı olmayacaktır.
İnşallah. O zaman sana hayırlı işler, kolay gelsin diyeyim.
Teşekkürler. Teşekkürler abi.
Ter dökmeden para kazanılmıyor değil mi Muhammed?
Vallahi hiçbir şey kolay değildir.
Hele bu devirde.
Emek istiyor.
Kesinlikle öyle. Muhammed arkadaşımız dünden beridir üst yalıtımını ve yan duvarların yalıtımını da bu şekilde bitirmiş. Ellerine sağlık olsun. Şimdi de dediğimiz gibi elektrik tesisatıyla uğraşıyor. Daha çok iş var bu arada Muhammed. Metalleri şey yapıyoruz herhalde, değil mi? İzole ediyoruz şu an. Metal kısmını.
Evet, şu anda izole ediyorum.
Kablolar değmesin diye.
Delikleri kapatmayacak şekilde yapıyorum ki hat çektiğinde sıkıntı yaşamayayım.
Evet. Evet, bahsettiğimiz aralıklar da şu aralıklar arkadaşlar. Yanlarını izole ediliyor. Şunlar boş kalıyor. Elektrik kabloları şunların içinden geçecek.
Bu kardeşimiz de yeni başlamış Viya Karavan'da işe. Neydi isim hocam?
Ayhan.
Ayhan. Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun abi.
Alışabildin mi işe?
Efendim?
İşe alışabildin mi?
Alıştım ya. İlk günden itibaren alıştım.
Senin ilgin var mı? Karavan, karavan dünyasına,
Mobilya mı? Karavan dünyasında yok. Benim ilgi alanım mobilya abi.
mobilya üzerine.
Evet abi. Mutfaklar, V S, o tarz.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Allah razı olsun. İşimden memnunum. Yerim iyi.
Çok şükür.
Hamdolsun. Allah bugünümüzü aratmasın.
Amin, amin inşallah. Eyvallah abi, işte izolasyon falan tamam.
Saçlar?
Sacları şey yaptılar, kapattılar. Herhalde yarın ya da devamında hızlanacağız diye tahmin ediyorum.
Birdenbire zaten gider.
İnşallah hayırlısı olsun.
Bir orada cam var sana abi. Yatakta karavan camı.
Ha?
Bir şurada var.
Evet.
Burada belki ufak açabiliriz. Burada çalışırken
Oraya bizim sürgülü sürgülü camlarımız yok mu? Viya camlar.
aha, öyle yapacağım. Buraya fazla elleme yani, şu burayı şey yap.
Yeni çek. Tamam.
Buradan mı?
Bak burada, burada, burada. Burada bırak iki yüz yirmi, on iki.
Bayağı burada yok ya. Tamam. on iki tamam, iki yüz yirmi on iki.
iki yüz yirmi. Mavi kahverengi toprak. Ee, on iki. Burada besleme, tamam mı?
Tamam.
O kadar. Güneş paneli ne yapacağız? Güneş paneli.
Onu da aynı yerden çekmek lazım.
Yok, güneş paneli gidiyor burada. İki tane kablo.
Zaten iki kablo he. Ama oradan ge ge geçiyor tamam.
Gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Geliyor burada, bak. Geliyor burada. Çek burada, bak. Çek burada. Sonra çekiyor, burada gidiyor.
E senin şeyi versene.
Güneş paneli. Heh.
Geçirelim.
Ha?
Yerini kaybetmeyelim. Şeyi versene geçirelim.
Tamam tamam ben burada. Tamam mı?
Hı hı.
Güneş paneli burada çekiyor.
Tamam.
Sadece güneş paneli. Ama C B A falan hepsi orada.
Cene uzatacağım.
Tamam. İki buçuk, bir. Dur. İki buçuk. Bir.
Evet. Bir, iki kırmızı. Yani iki tane kırmızı.
İki kırmızı. Tamam.
Yani bir tane çek, sonra bir tane çek. Tamam mı?
Ayrı ayrı.
Ay, beraber yani.
Ha beraber tamam.
Ha. Kaç o zaman? Şimdi üç.
iki iki milimetre siyah.
Burada geliyor.
İki buçuk iki tane kırmızı.
İki buçuk. Tamam. Sonra kahverengi bir tane.
İsmail,
Beraber mi?
Beraber.
okuma lambaları nerede olacaktı babam? Bir son bir şey yapalım, söyle istiyorsan.
Kaç tane o zaman?
Okuma lambalarımız bir tane mi olacak şeyde yatak odasında?
Dört.
Okuma lambaları yatak odasında iki tane olur. İki tane iki kişi.
Bak iki tane yatak odası.
İki tane yatak.
Evet. Bir yan duvar banyo.
Aynen Munir.
Evet.
Tamam. İki tane. Ee, A B D'de ne istiyor burada bir?
Evet bir, evet bir tane çalışma masası.
Oturma grup bir.
Oturma da bir tane.
Dört toplam.
He. Oturma grubunda şeyden olacak. Onu ayarladım. Koltuktan gelecek.
Hmm.
Ha.
Şeyden. Koltukta olacak. Yeni sistemler var mesela. Koltuğun içinden gelecek.
Ha, aynen tam kitap okutma ama koltuk duvar arkada.
He. Evet.
Tamam.
Tam böyle göz mesafesi.
Yani yan taraf yok.
Yok yok yandan gelmeyecek.
Tamam.
Şurada tam böyle göz mesafesine gelecek.
Tamam. O zaman
Elektrikte üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Bir günde bitirilecek bir iş olmadığını ben de burada gelip kendim gözlemlediğim kadarıyla anlayabildim. Çok karmakarışık bir iş. Allah ustalara sabırlar versin diyeyim. Ne diyeyim? Benim de elim değsin istedim bak. Sonra demeyesiniz çalışmıyor. Ben bile çalışıyorum karavanımda.
neden bilemem gitme. Unutamamış ne varsa hazinemdi acının.
Söylesene abi. <laughs> Ne güzel söylüyorsun işte.
Eyvallah abi.
Tek başına takıl. Çay maylar içsen hiç demeysen ki bir tane abiye götüreyim hele.
Abi ben senin hoşuna gitti abi.
Eyvallah.
Hemen getiriyorum. Yakaladık bir kamerada kayıt verir de var ya abi.
Delilli, kayıtlı, ispatlı valla.
Çay var mı abi orada?
Bugün valla çok güzel yemekler yedik. Kahvemizi içtik, çayımızı içtik.
Ya kahveye ben ne yaptım bak abi ona.
Allah razı olsun.
Ona olur. Çayımız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi.
Eline sağlık abiciğim.
Şeker atmıyorsun abi.
Yok, şeker kullanmıyorum. İşte böyle her şey bir seferde bitmiyor arkadaşlar. Elektrik tesisatının çekimi için gelmiştik bugün. Metal kısımların izolasyonu da yapılması gerekiyordu. Önce onlar yapıldı, bitti. Daha doğrusu Muhammed arkadaşımız halen o bölümde çalışıyor. Sağ olsun bu akşam da bizim için mesaiye kalacak ve elektrik sisteminin tamamıyla çekmiş olacak. Yarın da müsait olursak akşam üzeri gelip bitmiş halini sizlerle paylaşmış oluruz. Bu arada her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, kanala destek olmak adına abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve tabi videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyelim. Bunu sürekli niye söylüyoruz? Analizlere baktığım zaman şu anda bizim takipçilerimizin yüzde altısı, yani abone olanların yüzde altısı bizi izliyor. Geri kalan yüzde doksan dördü abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Cebinizden bir para falan çıkmıyor zaten bunu yaptığınız zaman. O sebeple destek verirseniz çok seviniriz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşebilmek üzere. Şimdilik hepinize sevgi ve saygılarımı sunar. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.